Merhaba, ben operatör doktor Burak Hazine. Bugün sizlerle doğum sonrasında idrar kaçırma şikayeti üzerine merak edilen sorulara cevap arayacağız. Doğum sonrasında idrar kaçırma ne kadar sürede düzelir? Tedavi gerektiren durumlar var mıdır ve tedavi seçenekleri nelerdir? Aslında çoğu kadında doğum sonrasındaki ilk birkaç haftada ciddi derecede düzelme görülür. Pelvik organların eski lokalizasyonuna dönmeye başlaması ve anatominin gitgide düzelmesiyle birlikte idrar kaçırma sıklığı da azalır. Fakat bazı kadınlarda bu iyileşme süreci aylar sürebilirken bazılarının pelvik kasları ne yazık ki hiçbir zaman tamamen iyileşmez. Bu durumda tedavi seçeneklerini değerlendirmek gerekir. Temel olarak kilo vermeye başlamak, kafeinden uzak durmak, baharatlı ve gazlı besin maddelerinden kaçınmak gerekir. Kegel egzersizi gibi pelvik kaslara yönelik egzersizler yapmak bu kasları güçlendirmede etkisi kanıtlanmış metotlardır. Sigarayı bırakmak ve eğer kullanılıyorsa depresyon ve alerji ilaçlarını değiştirmek ya da kesmek gibi bazı yaşam tarzı değişiklikleri yapmak önemlidir. Daha şiddetli vakalarda pelvik taban egzersizleri, mesane eğitimi, sinir uyarımı, pesser uygulaması, ameliyat gibi seçenekler de değerlendirilir. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi ve varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.